Selamlar arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün çarşamba. Şimdi sosyoloji dersine doğru yürüyorum. Bir 10 dakikam falan kaldı. Öyle size bir merhaba diyeyim istedim. Vlogu bir başlatayım dedim. Şimdi bugün sosyoloji dersim var. Sadece 3 saat var. 3 saat yapar mı bilmiyorum. Normalde 4.30'da bitiyor. Ama bence erken bırakacak. Öyle hissediyorum. Sonrasında da Işıl'la buluşacağız. Öyle bu hafta daha çok, hani geçen haftaya göre daha çok üniversiteye adapte olmuş. Artık dersler işliyor falan. Hatta yarın bir Arda'yla study date'e falan gideceğiz. Onlar arası bir çekmek istedim. Öyle. Şimdi ben derse doğru gidiyorum. Selam.
Başladı yine benim sosyal ankastre.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar herkese
Üçüncü deneme. Merhaba Işıl. <laughs>
Arkadaşlar herkese merhaba. Hani benim için yeni bir şey bu.
Oha, yeni mi?
<laughs> Şaka şaka. Sadece şu an birazcık utandım.
Utandı utandı.
Şimdi Nehir'le uzun zamandır buluşmamıştık. Tekrardan buluştuk ve bir makyaj tazeleme yapacağız şimdi.
Klasik. Sonra da sen aç mısın böyle, ben açayım.
Ben çok aç değilim.
Tamam, ben bir şeyler yiyeceğim.
Ben de kahve içerim.
Tamam. Şimdi Işıl da uluslararası, ben de uluslararasıyım. Biraz bunun kritiğini yapacağız.
Bunun hani mesela bölümü sevdin mi?
Bölümle ilgili dersim yok ki.
Yani ben şimdi aldığım dersleri çok sevmiyorum.
Ben bir ekonomiyi sevdim.
Ha onu ben onu çok dinleyemiyorum.
<laughs> Bak bizim bölüm arkadaşlar size de anlatayım bunu.
<laughs> Dinliyorum.
Sen de dinle. Bizim bölüm normalde %100 İngilizce.
Tamam. Hani dinliyorum zaten.
<laughs>
<laughs> 3 metrekarelik bir arabadayız.
Bak şunu açayım daha iyi. Bizim bölüm normalde %100 İngilizce. Ama bu hocamız zaten fakültenin en yaşlı hocası. Tamam. Hoca ana dil eğitimi savunuyormuş kendisi. O yüzden Türkçe eğitim dedi ki ben Türkçe anlatacağım size.
O ne demek?
Bölümün İngilizce olması umurumda değil dedi. Ben Türkçe anlatacağım dedi.
Reis ya. Bence İngilizceyi unuttu.
Yo biliyor belli.
Arkadaşlar bu ışıkta hani çekime devam edemeyeceğimiz için sizi öpüyoruz.
Sonra görüşürüz.
Birazdan yine konuşuruz. Görüşürüz.
<laughs> Arkadaşlar Işıl çok üşüdü.
Çekin bakayım. Arkadaşlar hani Ankara'ya yemin ederim şu hani ben en son bu şekilde üşüdüğümde hani Aralık ayı falandı. Hani çok gerçekten şu an çok üşümekten bakın hani ayağım çıplak olduğu için şu an yemin ederim size karnıma ağrılar girdi.
Oha. <laughs> O yüzden biz de Starbucks'a sığındık.
Çok üşüyorum. Evet.
Hadi bay bay de şimdi.
Hadi bye.
Sinematik modda çekiyorum. Daha güzel gözüktüm. Arkası bulanık falan. Neyse. Eve geldim. 5 dakika falan oldu saat.
8'i biraz geçti gibi bir saat. Çok yorgunum. Bugün sabah niyeyse çünkü 7'de uyanmıştım kendi kendime. Ve uykum var. Ve o kadar üşüdüm ki üşümek beni çok yorar. O yüzden yorgun hissediyorum. Bugün sosyoloji dersinde hiçbir şey anlamadım. Bakın hiçbir şey. Ve yani not alacaktım. Not alamadım, yetişemedim. Kadın çok hızlı slaytları geçiyor, geçiyor, geçiyor. Sonra dedim ki neyse slaytları yükler. Slaytlardan not çıkarırım dedim. Kadın slaytları yüklemeyecekmiş. Nereden çalışacağım, neye çalışacağım, neye öğreneceğim bilmiyorum. Biraz sinirlendirdi bu durum beni. Neyse, hallolur. Şimdi makyajımı çıkarıp direkt yatağa girmek istiyorum. Sonra yarın görüşürüz. Yarın güzel bir gün olacak. Umarım size de güzel şeyler çekebilirim. Bugün ne çektim ne çekmedim çok bilmiyorum. Bugün bu arada ders çıkışı ve Işıl'la buluşma arasında Sude ile beraberdik. Sude'yi size tanıştıracağım. Kendisi de isterse tabii ki. Çünkü daha yeni arkadaş olduğumuz için kamerayı çıkaramıyorum yanında. Çekiniyorum. Önce ona bir sorup sonra size tanıştıracağım. Böyle bir karar aldım. Sude videolarımı izliyor mu bilmiyorum. İzliyorsan merhaba. O şekilde. Bunu da neyse söylemek istedim. Belki onu yarın çekerim. Öyle. Şimdilik iyi geceler. Günaydın arkadaşlar. Perşembeden merhaba. Saçımı kestimden beri orijinal haliyle ilk defa bugün kullanıyorum ve özlemişim bu saçımı, kıvırcık kısmı, dalgamsı. Bu saçımı özlemişim. Neyse. Bugün enerjim çok iyi. Şimdi uygarlık tarihi dersim var. Mert'le çıkacağım. Onu bekliyorum. Daha dersime çok var ama Mert'le çıkmak için biraz erken gideceğim. Kahvaltı falan yapmadım. Okulda bir şeyler atıştırırım diye düşündüm. Sonra dersten sonra da Arda ile bir yemek yiyeceğiz, takılacağız. Sonra da bu yılın ilk study date'ini yapacağız. Umarım verimli geçer. Benim sosyoloji ödevim var. Bir onun üzerine bir araştırma yapmam gerekiyor. Bir de ekonomi çalışacağım. Planım bu şekilde. Sonra vakit kalırsa belki editine başlarım bu videonun falan. Öyle yani. Bugün de beraberiz. Bugün enerjim çok iyi. Bugün güzel şeyler çekeceğim size. Öyle. Kombinimi göstereyim hemen. Her zamanki gibi çok basic bir kombin yaptım. Yeni aldım. Ve dokusu çok güzel. H&M'den aldım. Efendim? Tamam.
Jesus, don't cry. You can rely on me, honey. You can combine anything you want.
Günaydın arkadaşlar, hemen bir çek.
I'll be
Dün size konuşmalı hiçbir şey çekemedim. Dün en son evdeki çiçekle kaldık. Ama hiç önemli değil. Şimdi bugün hukuk dersine gidiyorum. En başta sonrasında siyaset bilimine giriş dersim var. Saat şu an 8.40. Dersim 9.40'da. Şimdi kahve yapacağım falan. Sonra 9 gibi çıkacağım evden. Bugün umarım çekeceğim. Haydi bakalım. Arkadaşlar selam. Şimdi ama telif yiyeceğim. <laughs> Şimdi hukuktan çıktım. Hiçbir şey anlamadım. Doğru düzgün biraz zorlu geçti benim için. Sonra şimdi Arda beni aldı. Yemek yemeye gideceğiz. Sonra beni 1.40'da tekrar bırakacak. Çünkü bu sefer de neydi? Siyaset bilimine giriş dersim var. Ama o güzelmiş. Öyle duyumlar aldım. Onun için heyecanlıyım. Sonra da tenis topluluğu toplantısı var. Ona gideceğim sonra da. Öyle. Şimdi yemek yemeye gidiyorum.
You were right about the stars. Each one is a setting sun.
Arkadaşlar ben şimdi eve doğru yürüyorum. Saat şu an 7.30 falan oldu. Topluluk toplantısından çıktım. Çok hoşuma gitti. Gayet güzel. Dersler başlayacakmış. Ha, dersler ne zaman başlayacağını söylemişler ama her seviye yapıyorlarmış falan. Onun için heyecanlıyım. O güzel. Sonra topluluk toplantısından çıkarken bir kız yanıma geldi. Videomu izlemiş. Öyle söylemek istemiş. <laughs> Çok mutlu oldum. Teşekkür etti. Hazırlık. Hacettepe hazırlık videomu izlemiş. Çok yardımcı olduğunu söyledi. Teşekkür etti. Ben de ona teşekkür ettim. Çok mutlu oldum. Öyle. Şimdi bir markete uğrayacağım. Sonra eve gideceğim. Yatacağım. Yalı Çapkın'ı izleyeceğim bugün. Saat 9'dan beri dışarıdayım. Gerçekten yoruldum. Film bitti. Çok şey yaptım bugün ya. Dersten sonra böyle Sude'yle falan oturduk. Sude'yi çekecektim. Dedi ki henüz hazır hissetmiyorum dedi. O yüzden Sude'yi daha çekmedim ama yakında, yakında olur dedi. Daha değil dedi. Yakında onu çekeceğim. <laughs> Öyle. Neyse şimdi Çağdaş'a geldim. Sizi şimdilik öpüyorum. Yarın bir şeyler konuşup kapatacağım. Günaydın. Nasılsınız? Bugün cumartesi günü dışarı çıkacağım. Çıkmadan önce şimdi duşumu aldım. Bir de cilt bakımı yapacağım. Cilt bakımını beraber yapalım istedim. Size bazı ürünlerden bahsedeceğim. Ürünleri ne yapıyorum? Hemen bunu göstereceğim. Şipek'in Glow Me Like You Do serumunu, C vitamini serumunu cildime sürüyorum. Bu ürünler bana yaklaşık 2 hafta önce geldi ve düzenli olarak 2 haftadır deneyimliyorum, kullanıyorum ve o kadar memnunum ki sizlerle paylaşmak istedim.
Bu C vitamini tüm cilt tipleri için uygun bir C vitamini. Düzenli kullanımda belirgin bir şekilde parlatıyor. Aynı zamanda lekelerde bir açılma oluşturuyor. Şimdi ikinci adımımız ise nemlendirici. Ben Şivek'in Anytime of Day nemlendiricisini kullanıyorum. Yaklaşık 3 ya da 4 aydır görebilirsiniz. Artık bitmek üzere. Bunu hemen sürelim. Benim cildim normalde çok kuru bir cilt ama aynı zamanda sivilce, siyah noktaya, komedona çok çok yatkın bir cilt. Zaten şu anda da yüzümde lekeleri, aynı zamanda birkaç tane sivilceyi görebilirsiniz. Beslenmeme bağlı olarak anında sivilce yapan bir cildim var. Ama bu krem asla 3 aydır hiçbir sivilce, komedon oluşumunu sağlamadı. Şimdi yüzüm biraz emilene kadar hemen size diğer iki ürünümü de göstereceğim. Bir tanesi Salicylic asit toniğimiz. Bu toniği o kadar çok seviyorum ki dediğim gibi benim sorunum siyah nokta ve gözenekler. Yani çok iyi geliyor arkadaşlar. Ben bunu bir gece kullanıyorum, bir gece kullanmıyorum. Zaten asit olduğu için böyle yapmanız uygun görülüyor. Ve o kadar gerçekten güzel ki gözeneklerimin küçüldüğünü gözlemleyebiliyorum. Aynı zamanda benim alnımda gözükmeyen ama dokunduğumda hissedilen böyle pütürcükler vardı. Onları da kesinlikle azalttı. Ve hani devamlı kullandığımda tamamen yok olacağını düşünüyorum. Bunu çok seviyorum ve aynı zamanda içinde defne yaprağı olduğu için cildi asla hani yakmıyor ya da kurutmuyor. Çok oranında bir ürün. Bunu çok seviyorum. Diğer bir ürünümüz ise bu Smooth Me All Night Serum. Bu sadece gece serumu. Bunu da geceleri kullanıyorum. Ama ben bu da asitik olduğu için ve bu da asitik olduğu için şöyle yapıyorum. Dediğim gibi bunu bir gün sürüyorum, bir gün sürmüyorum. Bunu sürdüğüm günler bunu sürmüyorum. Bunu sürdüğüm günlerde bunu sürmüyorum. Böyle bir oran yaptım ben kendi içimde ve gördüğünüz gibi kullandım yani 2 hafta. Bunu da çok beğeniyorum. Bu da aynı şekilde akneli ve yağlanan ciltler için üretilen bir serum. Bunu gece uyguluyorsunuz ve yani sebum dengesini falan çok güzel aldığını düşünüyorum. Genel olarak rutinim bu şekildeydi arkadaşlar. Ama rutinim henüz bitmedi çünkü gündüzleri C vitamini uyguluyorsanız sakın ama sakın güneş kremi sürmeden dışarı çıkmayın. Şimdi hemen güneş kremimi de sürüyorum ve cilt bakımım bu şekilde tamamlanmış oluyor. Size bu ürünleri paylaşmak istedim. Çok memnunum. Siz de deneyebilirsiniz. Şu an zaten aktif olarak bir indirim var. Onu da ekrana yazarım. Şivek'e de çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben dışarı kaçıyorum. Sizi de öpüyorum arkadaşlar.
Tall buildings shake, voices escape, singing sad, sad songs tuned to chords.
Dostlarım, biz şimdi Opet'e geldik. Araba yıkamaya, bizim klasik aktivite. Öyle araba yıkayacağız yani. Başka bir olay yok. Yemek yedik. Çok güzeldi.
Burada 100 burger'e gittik. Ankara'da, sadece Ankara'dan var bilmiyorum ama Ankara'daysanız biraz pahalı ama o kadar lezzetli ki deneyin, tavsiye. Şimdi araba yıkayacağız. Bugün de bu şekilde bitmiş olacak. Ben artık videoyu kapayım diyorum. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bence güzel bir video oldu benim düşüncem. <laughs> Siz de yorum olarak belirtebilirsiniz. O şekildeydi. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bana destek olmayı lütfen unutmayın. Artık biraz daha büyümemiz lazım bence. Öyle. Hepinizi öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Running down your cheeks, bitter melodies, turning your heartbeat around.